Bu adamın ilginç bir alışkanlığı var. Hiçbir şeye para harcamıyor. Gazete okumak istediğinde gazete standına gizlice yaklaşıyor, bir cüce gibi eğilerek kimseye fark ettirmeden ücretsiz bir gazete alıyor. Bu yöntemi hep işe yarıyor çünkü kirasını bile ödeyemediğinden eğilerek güvenlik görevlisinin yanından bile geçebiliyor. Tek düşündüğü şey bedava alışveriş yapmak. Süpermarkette gizlice bir diş fırçasını bir kadının çantasına, oyuncakları çocuk arabasına, bir ayakkabıyı da başka bir müşterinin çantasına koyuyor. Son olarak kasadaki kadının saçına yeni bir toka takıyor. Sonra elinde bir sürü eşya ve sakızla kendinden emin bir şekilde kasaya yürüyor. Beklendiği gibi marketten çıkarken müşterilerin alarmları çalmaya başlıyor. Ardından tüm alarmlar birden ötüyor. Kasiyer kontrol için geldiğinde sürpriz bir şekilde onun alarmı da çalıyor. Çalışanlar alarm sisteminin bozuk olduğunu düşünerek herkesin gitmesine izin veriyor. Bu yöntemle sadece 5 kuruşa 300 Euro değerinde ürün almayı başarıyor. Daha sonra kahvaltı için bir kafeye gidiyor. Biri tuvalete gittiğinde gizlice kahveleri değiştiriyor ve ücretsiz kahve tazeletiyor. Garson arkasını döndüğünde bir parça ekmek çalıyor ve böylece bedava kahvaltı yapıyor. Giderken diğer müşterilerin bozuk paralarını da garsona bahşiş olarak veriyormuş gibi alıyor. Ancak intikamı hızlı geliyor. Yanlışlıkla birine çarpıyor ve sigarası pantolonuna düşüyor. Restorandan çıktıktan sonra önündeki güzel kadına bakarken birden bir şeylerin yanlış olduğunu fark ediyor. Pantolonu alev alev yanıyor. Panikle pantolonuna vuruyor. Masadan aldığı alkolü yangını söndürmek için üzerine döküyor. Pantolonu tamamen ıslanıyor. Alkolün parasını ödemediği için restoranın sahibi peşine düşüyor. Adam kaçmak için bir balkonun altına saklanmak zorunda kalıyor. Akşam evde garajı toplarken elindeki motorlu testereyle yanlışlıkla yaşlı bir kadını korkutuyor. Kadın onun bir seri katil olduğunu düşünüyor. Adam yanlışlıkla testereyi çalıştırınca alet kontrolsüzce yaşlı kadına doğru fırlıyor. Yaşlı kadın kaçarak karakola gidip şikayetçi oluyor. Polis komiseri güvenlik kameralarını inceliyor ve bu adamın birçok şüpheli eylemde bulunduğunu tespit ediyor. Böylece adam şüpheli durumuna düşüyor ve polis şehir çapında arama başlatıyor.